Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bayramın birinci günü biliyorsunuz. Bayramın birinci gününde, Kurban Bayramı'nda ne olmazsa olmaz? Kavurma olmazsa olmaz. Bu yüzden ben de size kendi kavurma tarifimi vermek istedim. Size kavurma yapmak istedim. Biliyorum kavurmayı birçok kişi biliyor. Yani çünkü Türkiye'nin her yerinde yapılan bir şey kavurma. Ama ben kendi püf noktalarımla kendim nasıl yapıyorum bunu size göstermek istedim. Hazırsanız kavurmamızı yapalım, başlayalım. Önce malzemelerimizi sayalım. Yani işte yok şu eti olsun, aman boyun eti, yok gerdan eti falan hiç, hiç önemli değil hangi et olduğu. Tabii ki kuzu etiyle yaparsanız daha yumuşak, daha kısa sürede pişen bir kavurma olur. Dana etiyle yaparsanız biraz daha uzun süren bir kavurma olur. Ben kendi adıma kuzu etini tercih ediyorum. Fakat çoğunluk ve ailem de dana etini tercih ettiği için kavurmamda bugün dana eti kullanacağım. Yaklaşık 750 gram bir dana kuşbaşı var. Dediğim gibi tranç olur, hiç fark etmez. İstediğiniz her türlü eti kullanabilirsiniz. Etin cinsi sadece ve sadece pişme süresini etkiler. Dolayısıyla kuşbaşı etim var burada kavurmalık. Gelelim yağ meselesine. Şimdi doğuda İç Anadolu'da kuyruk yağı ya da iç yağıyla kavurma yapılıyor. Ege'ye biraz daha geldiğiniz zaman, İstanbul'a geldiğiniz zaman tereyağıyla yapılıyor. İzmir'de zeytinyağıyla yapılıyor. Fakat ben kavurmanın koruyuculuğu açısından ve lezzeti açısından yağ olmazsa olmaz diyorum. Fakat kuyruk yağı, eminim benim gibi birçok kişi düşünüyordur. Kuyruk yağının çok yoğun bir kokusu var. Yani bu doğudaki insanların damak tadı buna alışkın ama onlar çocukluktan beri yedikleri için alışkın, bizim değil. Ben o yüzden kuyruk yağını çok fazla kullanıldığı zaman yiyemiyorum. Bana ağır geliyor kokusu. Ama şöyle benim en sevdiğim yağ olan gömlek yağından bahsetmek istiyorum. Bugün iç yağ ya da kuyruk yağı kullanmayacağım. Bunun yerine gömlek yağı kullanacağım. Denemediyseniz tavsiye ederim. Gömlek yağıyla kavurma yapmayı bir deneyin.
Bugün işte gömlek yağıyla yapacağız. Gömlek yağını köftelerinizde, haşlamalarınızda, fırın yemeklerinizde birçok şeyde gömlek yağını kullanabilirsiniz. Çok lezzetli, çok kaliteli tadı olan ama aynı zamanda böyle kuyruk yağının o yoğun kokusunun olmadığı bir yağdır gömlek yağı. O yüzden gömlek yağı kullanıyorum. Piştikten sonra biraz da tereyağı kullanacağım. Bu çok da bunun yarısını kullanırım. Onun dışında başka püf noktası ne? Bir de etleri buzdolabından 1 saat önce çıkartmanız lazım. Eğer etiniz buzdolabındaysa, şimdi buzdolabından çıkarttın, aldın buz gibi eti şöps diye attın tavanın içerisine, ne olur? Taş gibi olur. Sert olur. O yüzden etlerimizi böyle yumuşayacak, salacak kendine, bakın oda sıcaklığında kalacak. Çenem düştü. Ben hemen ocağa koyuyorum. Öncelikle nasıl başlıyoruz? Önce gömlek yağlarımı böyle iri iri kestim. Onları tencereye koyuyorum. Ocağın altını açıyorum ama çok da fazla şey yapmayın. Çok da fazla açmayın. Hani kavrulmayacak, ne olacak biliyor musunuz? Kısık ateşte gömlek yağı yağını salacak. Sonra o yağda biz etleri kavuracağız. Şimdi bunu attım. Bekliyorum yağı çıksın diye. Evet arkadaşlar, yaklaşık böyle 5 dakika bakın dumanı çıkmaya başladı. Gömlekler yağını bıraktı. Ah, kıkırdaklar da şöyle artık rengi şeyini bıraktı. Artık bunlardan bir şey olmaz. Bunları topluyoruz. Ha olur, bunlar da yeniliyor da. Yiyen yesin. Ben yeme ağzıma sokma. <laughs> Şimdi bu bıraktığı yağ bizim için hani kullanacağımız şey bıraktığı yağ. O yüzden bunları topluyorum. Hiç kalmasın. Kalırsa çünkü yanık tadı bırakır. Kıkırdakları toplamamız gerekiyor. Bu kavurmanızı eğer saklayacaksanız, atıyorum mesela şimdi yapılır ya, kavanozlara konulur. Ondan sonra streç filmlere sarılır. O kavurmanın uzun süre dayanmasında da iç yağların çok önemli bir etkisi var. Bu şekilde yapmazsanız uzun süre dayanmaz. Evet, gel buraya. Ha. Evet. Bunu kaldırabilirim. Gördüğünüz gibi bu kıkırdak. Bunu yumurta falan kırarlar üstüne, doğuda şey yaparlar da biz pek kullanamıyoruz. Ben bunu muhtemelen kedilere vereceğim. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bir yağ, bayağı epey bir yağ birikti. Şimdi bu yağı etlerimle buluşturacağım. Etlere tuz, karabiber hiçbir şey atmadım. Saldılar, oda sıcaklığına geldiler. Şimdi artık etleri atıyorum. Oh. Attığınız gibi çok böyle haldır huldur karıştırmayın. Şu an yapıştı dibine çünkü çelik kullanıyorum. Çünkü çelik kullanmanız önemli. Kalın tabanlı çelik tencere kullanmanız önemli. Yapıştı diye korkmayın. Şimdi birazdan kendisi salacak. Bekleyin bir kendine gelsin. Pek kurcalamayın. Şöyle bırakın kendine gelsin.
Bakın şu isi istiyoruz. Etin şurasında o damgayı istiyoruz yani. Bu çünkü lezzet. Şimdi bu iyice kavrulacak. Kavrulduktan sonra et içindeki suyu salmaya başlayacak. Et sulanmaya başlayacak. Şimdi sulanma aşamasını bekliyoruz. Bakın gördünüz mü? Hepsi o taraflar mühürlendi. Etin mühürlenmesini sağladık. Şimdi artık karıştırabilirim. Şimdi kuzu etinde etler, hani eti şimdi kavurduk, suyunu salmaya başladı ya. Kuzu etinde ekstra bir su koymanıza gerek yok. Fakat dana eti bir tık daha kuzu etinden sert olduğu için ve yumuşaması biraz daha zaman aldığı için ben tam etin suyunu salma aşamasında bir bardak kadar sıcak su ekliyorum. O yüzden şimdi bir bardak sıcak suyumu ekleyeceğim. Evet, gördüğümüz gibi bakın etler artık suyunu salmaya başladı. Suyunu saldı. Tam suyunu salmaya başladığı aşamada bir bardak sıcak suyumu koyuyorum. Şu şekilde. Kaynayana kadar harlı ateşe, kaynadıktan sonra da altını kısıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ve bu şekilde etlerim yumuşayana kadar tahmin ediyorum kuzu eti 20-25 dakikada oluyor da dana eti olduğu için 40 dakika 50 dakika gibi, belki 1 saate kadar, eğer etim çok böyle lifli bir etse 1 saat kadar sürebiliyor. Bu şekilde ivil ivil böyle için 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 pişiriyorum. Ta ki suyunu çekip çıt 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 böyle tavanın altından böyle kavrulma sesleri, yani kendi yağına kalıncaya kadar pişiriyorum. Kendi yağını, hani suyunu çekip kendi yağını kalıncaya kadar pişiriyoruz. Aynı cümleyi iki defa kurdum. Birazdan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, etimiz yaklaşık 1 saat kadar pişti. Dediğim gibi dana eti olduğu için kuzuya göre biraz daha fazla pişiyor. Artık bakın böyle yağını saldı. Hatta dışı böyle kabuk oluşturmaya başladı, böyle çıtır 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 çıtır. Artık kavurmamız hazır. Ben tuz ve karabiberini bu aşamada koyuyorum. Tuz ve karabiberini koymadan önce, biliyorum böyle çok yağlı gözüküyor gözünüze ama kavurmaya ekmek banılarak yenilir kavurma, öyle bir yemek. O yüzden biraz da dokusu için tereyağı kullanacağım ama çok değil, şöyle birazcık kullanacağım çünkü bayağı yağlı oldu. Şöyle tereyağını koyduktan sonra tuzunu, karabiber koyuyorum. Karabiberini. Ah, muhteşem koku. Bir de ben birazcık zahter kekiği koyuyorum buna. Seviyorum zahter kekiğini etin içerisinde. O ağırlığı alıyor. Koymak zorunda değilsiniz. Normal kekik de koyabilirsiniz. Bu şekilde artık altını kapatabilirim. Evet. Eğer siz saklamalı kavurma yapacaksınız, yani saklayacaksınız, buna biraz daha su koyup böyle artık iyice dağılana kadar biraz daha fazla pişirmeniz gerekiyor ki o marketlerden aldığımız dağılmış kavurma tadını alalım diye. Ama bana 1,5 su bardağı su yetti. Böyle dışında kabuk oluşturdu ama yumuşaklığı çok iyi. Şimdi servis yapalım. Şu etimizden bir koyalım bakalım.
Of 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 of. Etli tarif vermiyoruz diye et sevmez miyiz sandınız? <laughs> Şöyle yağından da koyacağım. Allah üstüme sıçradı. Fazla mı koydum nedir? Karnım acıktı galiba. Şöyle arkadaşlar kavurmamız hazır. Dediğim gibi ben kabuk tutturdum buna hemen yiyeceğim için. Ama suyla biraz daha yumuşatıp uzun süre pişirirseniz marketlerden ancak kavurma şeyine ulaşırsınız. Ama bu tam böyle bayramlık kavurma. Şöyle tam yağlı kısmı için yer açıyoruz. Şöyle. Yerimizi açtık. Böyle yağına banıyoruz. Çatalımızı alıyoruz. Bütün yağı emdiğinden emin olduğumuz ekmeğimizin üstüne bir tane yetmez, iki tane etimizi koyuyoruz. Pamuk. Bak. Ya elim yandı. Bunu baştan yapacağım. Bakın şöyle göstermek istiyorum dokusunu. Bakın. İlik gibi ayrılıyor. Yumuşacık pamuk gibi ama <clears throat> dışı kıtır, içi böyle pamuk gibi bir etimiz oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Benim kavurma tarifim böyle. Kavurmayı bayram günleri ben böyle yapıyorum. Birçok tarif var kavurmayla ilgili biliyorum. Çoğu birbirine benziyor. Püf noktalarıyla damak tadıma göre benim yaptığım kavurma bu şekilde. Umarım siz de denersiniz. Umarım siz de beğenirsiniz. Şimdiden herkesin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. 2020 yılı biraz uğursuz bir yıldı. Hastalıklar oldu, şeyler oldu vesaire. Umarım bu bayram güzel şeylere, yeni şeylere ve bizim ülkemiz için, bizler için, kendimiz için çok daha güzel şeylere vesile olur. Bu minvalde de bayramımızı bir kez daha kutlamak istiyorum. Kavurmamızı yaptık. Sizler de deneyip beğenirseniz yorumlarda beğenilerinizde bunu gösterirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Görüşmek üzere.